Skorer Mutfak'tan herkese mutlu haftalar. Haftanın ilk gününde Ahmet Turna ile birlikte Süper Lig'in panoramasını yapacağız. Ahmet hoş geldin, günaydın.
Hoş bulduk Caner. Günaydın.
Günaydın. Tabii çok enteresan bir haftayı geride bırakıyoruz. Tabii bugün Alanyaspor Trabzonspor maçı ile birlikte sona erecek ama özellikle dün akşam Türk Telekom Stadında yani dizi ve filmleri aratmayacak şekilde bir maç oynandı. Son yıllarda rastlamadığımız şekilde bir mücadele. Galatasaray'ın işte üç birlik üstünlüğü vardı, üç iki oldu, penaltı gol oldu, VAR'dan döndü. Endirekt serbest vuruş üç üç derken çok enteresan bir maça tanıklık ettik. Sen de izledin, biz de hepimiz takip ettik. Biraz da o maçtan başlayacağım. Zirve yarışında çok yakından ilgilendiren bir mücadeleydi. Galatasaray'ın iki haftada kaybettiği bir beş puan var. Şampiyonluk yarışında ciddi yara almasına neden oldu. Ben dünkü maçın senden genel bir değerlendirmesini, özetini yapmanı rica edeceğim. Onun dışında ondan sonra da o detaylara, o enteresan olaylara değiniriz.
Caner, e, Galatasaray dün oyun olarak e, Rizespor maçından sonra kendine gelmiş durumdaydı. Yani oyun olarak aslında kötü bir performans sergilemedi. on bir on bir iken de on bir on iken de oyun üstünlüğü Galatasaray'daydı ama tabii kırılma noktası Gaziantep'in bulduğu e, ikinci goldü. Ondan sonra tabii Gaziantep biraz daha cesaretli bir şekilde Galatasaray'ın üzerine gitti. Tabii Galatasaray'ın bir kişi, e, bir kişi eksik olması da oynaması da bunda etkendi. E, ama oyun olarak gerçekten e, kötü değildi Galatasaray. Yani bu, bu maçın berabere bitmesi bu gerçeği değiştirmeyecek ama tabii sonuç olarak bakıldığı zaman senin de dediğin gibi iki haftada kaybedilmiş beş puan zirveden artık uzaklaşan bir Galatasaray. E, yani şampiyonluk şansı tabii matematiksel olarak tabii ki var ama artık hani mantık olarak çok fazla e, şansının kaldığını söylememiz mümkün değil. Onun dışında e, yani on bir on bir devam etseydi bu karşılaşma Galatasaray için çok kolay olabilirdi ama dediğim gibi o kırmızı kart e, oyunun seyrini değiştirdi. Her ne kadar kırmızı karttan sonra üç bire yakalasa da Galatasaray ikinci gol, yani Gaziantep'in bulunduğu ikinci golden sonra e, çok cesaretlendi Antep takımı ve beraberliği de buldu son dakikalarda. Biraz da senin dediğin gibi dizi filmleri aratmayacak bir e, senaryo yaşandı ama sonuçta maç evet berabere bitti.
Yani maçın önüne geçen o altı saniye kuralı yaşanan pozisyonu sana sormak istiyorum. Tabii ki biz onun yargı verici veya hüküm kesici tarafları değiliz. O konuda tabii ki böyle çok ahkam kesici bir boyutta da değiliz ama ben şundan bahsetmek istiyorum. Bilmem katılır mısın? Yani hakem Alper Ulusoy'u ben tebrik ediyorum şahsımca. Bu kuralı kural kitapçığına göre uyguladığı için. Ama bu kural neden dokuz yıldır Süper Lig'de hiç uygulanmıyor diye insana sorarlar.
Yani dokuz yılda bu kural uygulansaydı derdi ki hakem Alper Ulusoy da bu kuralı devam ettirdi. Okan Kocuk'un altı saniyeden fazla elinde tuttuğuna kanaat getirdi ve kuralı uyguladı. Gaziantepspor lehine bir endirekt serbest vuruş verdi. Ben burada tebrik ederdim ama bu kural neden dokuz yılda uygulanmıyor da dokuz yıl sonra uygulanıyorsa diye sorarlar. Galatasaray camiası da sesini yükseltir. Yani burada bir standardımızın olması gerekiyor. Benim en azından gördüğüm bu. Sen ne düşünüyorsun bu konuda? Çünkü maçın çok önüne geçti.
Ya Caner,
Son dakikada kaderini değiştirdi maçın. O yüzden sana özellikle sormak istedim.
hı. Aslında şöyle bir şey, futbolun en çok göz ardı edilen kurallarından biri bence altı saniye kuralı.
Hı hı.
Yani sen de çok iyi biliyorsun ki e, hem Türkiye'de hem dünyada e, bir kaleci topun hakimiyetini sağlayıp eline aldığı sürece altı saniyeyi her türlü geçiriyor.
Hı hı.
Ama hani bunun bir e, hani abartılma süresi diyelim biz ona en azından en hafif tabiriyle. Hani kaleciler belli bir saniyeyi geçirdikten sonra hakemler endirekt serbest vuruş, e, çift vuruş verebiliyor. E, dünkü e, yayıncı kuruluşun on sekiz nokta dört saniye e, yayıncı kuruluş ölçümünü yap.
Evet. Yani yere yattığı andan itibaren Okan hiç topu sektirmeden on sekiz saniye elinde tutmuş.
Aynen. O- on sekiz saniyelik bir süre e, topu elinde tutmuş. Uzun bir süre. Yani kurala göre evet çift vuruş bu.
Hı hı.
E, Alper Ulusoy'u yani o açıdan eleştirmek yani bence mümkün değil. Çünkü futbolun kuralı yani bu. Hani bunu eleştirmek asla yani e, söz konusu söz konusu değil ama acaba mesela her maçta uygulanıyor mu? Her maçta uygulanmadığını biz zaten biliyoruz. Ve futbolun e, bence en göz ardı edilen kurallarından birisi.
Tabii.
Yani mesela e, bir taç atışının yani yanlış taç atışı işte ne bileyim e, köşe vuruşunda bazen taktiksel olarak hani böyle futbolcular bazen dokunur işte hemen e, birisi koşar alır. Yani böyle bazı göz ardı edilen kurallar var ama en çok da e, bu bu kural göz ardı ediliyor futbolda. Yani en son iki bin dokuz iki bin on yılında Galatasaray Sivasspor'u ağırlamış Ali Sami Yen Stadı'nda. iki sıfır biten maçta Kewell atmıştı. O zaman Petkovic'ti Sivasspor'un kalecisi.
Hı hı.
E, bu şekilde bir çift vuruş verilmişti ve Galatasaray golü bulmuştu o maçta. Yani ya ben kural olarak yani kural olarak kesin doğru ama hani her maçta uygulansa daha tatminkar olurdu bence. Dün bu kadar e, kamuoyu bu konuyla ilgili e, meşgul edilmezdi diye düşünüyorum ben. Bütün maçlarda uygulansa.
Hı hı.
Onun dışında hiçbir sorun yok zaten.
Hı hı. Peki onun dışında biraz daha sahaya dönmek gerekirse sen hemfikiriz tabii o altı saniye kuralında ama Fatih Hoca'nın yani tabii ki yokluktan bir takım çıkarmaya çalışıyor. Savunma bölgesinde ciddi eksikleri var ama hocanın hamlelerini, takımın performansını nasıl buldun kısaca?
Caner şöyle özetleyeyim. Ee, geçtiğimiz sezonun başından bir örnek vereyim ben. Ee, Maicon yanılmıyorsam sakattı. Ee, Galatasaray'dan ayrılmadan önce ve on sekiz yaşındaki Ozan Kabak'a hem de hani tereddütsüz formayı verdi Fatih Terim. Ozan Kabak altyapılarda hepimizin işte bildiği kadarıyla dünyanın tüm takımları tarafından, büyük takımları tarafından takip edilen potansiyelli bir genç oyuncu olarak hani dikkat çekiyordu. Ve Fatih Hoca hiç gözünü bile kırpmadan verdi formayı. Dün Taylan Antalyalı Ahmet Çalık'ın kırmızı kart görmesinden sonra e, Lemina ile birlikte tandem oynadı. Yani ben orada mesela bir Emin Bayram hamlesi beklerdim. Her ne kadar Emin çok tecrübeli olmasa da e, artık ne zaman? Yani demek ki Emin e, henüz Galatasaray formasını giyebilecek kapasitede değil. Yani Fatih Hoca böyle düşünüyor. Çünkü eğer aksi takdirde hani tam tersi olsaydı hiç gözünü kırpmadan vereceğini ben şahsen düşünüyordum Emin Bayram'ı formayı ama vermedi.
Hı hı.
E, o bölgenin oyuncuları olmadı. Yani Taylan'ı oynattı, Lemina'yı oynattı. Yani o bölgenin oyuncuları değildi bu oyuncular ve Emin'i hiç tercih dahi etmedi. Hatta Ömer Bayram'ı tercih etmemesi de çok eleştiri aldı. Ee, Selçuk İnan ki Galatasaray'da uzun süre forma giyemeyen bir oyuncuydu ve Ömer Bayram'ın performansını hepimiz biliyoruz. Ömer Bayram'ı ikinci yarı oyuna sokmadı bile Fatih Hoca. Neyi düşündü? Biraz daha topu herhalde ayağımda tutayım düşüncesi vardı son dakikalarda. Bir de on kişi olmanın verdiği dezavantajlı ama sonuçta Antep baskın bir oyun oynadı. Fatih Hoca'nın değişikliklerinde ben sadece bir Emin Bayram'ı beklerdim. Çünkü çok bekleniyordu taraftarda.
Hı hı.
Taraftar da bekliyordu ama tercih etmedi. E, Taylan'dan yana kullandı tercihini. En fazla o olabilir. Yani onu söyleyebiliriz. Onun dışında zaten Galatasaray'ın kadrosu belli, eksiklikler belli. E, olabilecek yani en maksimum buydu Galatasaray'da. O oldu. O kadar yani kadro tercihiyle ilgili onu söyleyebilirim.
Hı hı. Peki, tabii yarışta da heyecan devam ediyor. Bugün Alanyaspor, Trabzonspor maçı da var. Çok kritik bir mücadele. Bakalım Süper Lig bize önümüzdeki haftalarda neler getirecek? Biz de yayınlarımıza devam edeceğiz Ahmet. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim Caner.
Evet değerli izleyiciler, Skorer Mutfağın, Mutfak'ta haftanın ilk gününde Ahmet Turna ile birlikteydik. Ağırlıklı olarak Galatasaray Gaziantep Futbol Kulübü maçını değerlendirdik. Biz yayınlarımızı sürdürmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.